Çizimin %90'ını şu kömürle yaptım. Şimdi farklı bir şey yapacağım. Hani bu tişört tasarımdan bahsetmiştim ya. Üç boyutlu. Böyle bir renk tişört olsa, bu değişik bir renk. Grimsi bir renk. Şuraları kömürle yaptık. Şuraları da silgiyle çıkardık. Olabildiğince. Şimdi bunu biraz daha ön plana çıkarmam lazım. Neler yapabiliriz? Bir bakalım. Şu kirpikleri kısa tutmuştum. Şimdi bunu şöyle taşırırsak 3 boyutlu bir hava verir mi? Bakalım. Ben de deniyorum. Şöyle. Böyle daha iyi. Bir tane de şöyle taşsın. Şimdi bir de aydınlık yerleri biraz daha ortaya çıkaralım. Şurasını silgiyle çıkarayım. Şöyle hızlıca. Bu aydınlık yeter mi? Aslında yeter gibi. Biraz şu ortalara fazla ışık veriyorum. Elimdeki beyaz kuru pastel, Lira'nın pasteli. Şuranın ışıltısı biraz fazla olsun. Ama bu çizgileri verirken böyle dümdüz değil ya da şöyle şöyle falan değil. Şekle göre bakın şöyle. Böyle ovallik var ya. O şekilde verin. Hafif üstündeki tozu alıyorum şöyle. Biraz daha canlı oldu. Şurası bembeyaz yapalım mı? Deneyelim. Şu kirpikler kaybolursa, kirpiklerin gölgesi, tekrar veririz onu. O kadar sıkıntı değil o. Böyle daha iyi. Şu dağıtıcıyla birazcık üstündeki fazla tozu alayım.
Dar yerler için bu dağıtıcı çok iyi bir şey. Şuraya biraz taşırıyorum, siyah alanı var ya. Hafif burada bir fluluk olsun. Şura var ya. Şurayı da aynı şekilde. Geçişleri yumuşatın. Şöyle yumuşak oldu mu daha iyi. Şöyle bir oval hava veriyor. Onun dışında şuralara şöyle ışıltılar verelim. Islak olsun. Şimdi bu gözü ağlatalım değil mi? Şöyle ıslaklıklar verelim. Biraz ağlasın. Şimdi şuraya da gözyaşı yapacağım. Onu tamamlarız. Şu damarları da şöyle yaptım. Bak devam ediyorum. Şöyle bir tane görün. Ağaç dalları gibi var ya. Şöyle bir dal gittiğiniz zaman sonrasında böyle dağıtın. Birer tane birer tane gitmeyin. Kökü kalın damarın, sonra böyle dal dal gidiyor şu şekilde. Şimdi biraz açalım. Hamur silgiyle şu damarlar biraz daha çıksın. Çok koyu da gölgede kalmıştı. Böyle daha iyi. Şimdi şuralara bolca ışık verelim. Islak bir göz havası vereceğim, tamam mı? Şuraları silgiyle yapmıştım ama şöyle birazcık daha ortaya çıkarayım. Minik minik. Gözün altında böyle minik minik çizgiler olur ya. Buraları da silgi yaptım. Mesela buradan şöyle aynı şekilde ışık verilebilir. Şu şekilde var ya. İsterseniz. Ben uğraşmayacağım. Yani böyle devam edersiniz. Aralardan daha aydınlık olur. Ama zamanım yok. Şöyle silgili kalsın. Şu gözyaşını çıkaralım. İyice şöyle bir parlasın. Şöyle. Şu uç kısmı da parlasın gözyaşının. Şöyle yapalım. Tamam mı? Şuralara doğru hafif şöyle gitsin.
Şu dağıtıcıyla biraz dağıtalım. Şurası hafif flu olsun. Şu altını biraz daha koyu yapsam sanki daha iyi çıkacak gibi. Şöyle. Gözyaşının gölgesi var ya. Şöyle bir gözyaşı gibi olsun. Azıcık benzedi, yeter. Videom 10 dakika çünkü. Şimdi bir tozu alıyorum. Şimdi yavaş yavaş fark ettiniz mi? Bir ön plana çıkıyor ışık verdikçe. Bu 10 dakika içinde işte ne kadar ışık verebilirsem o kadar vermeye çalışacağım. Bir gözyaşı daha yaparım ama şuradan şöyle aktarabilirim ama zaman yok. Ama gözyaşı çizmek kolay. Öyle zor bir şey değil. Şuraya da bir ışık vereyim ya. Şöyle ne olacak ki, değil mi? Bu pastelle oynaması güzel. Beyaz pastelle. Bak bir de şu kirpiklerin şuraları kaybolmuş ya. Minik minik şöyle hani onların yönünde şeyler, çizgiler verip bak şöyle var ya, ortaya çıkarabilirsiniz. Ya ben şuraya da ışık vermek istiyorum. Yasak yok ya. <laughs> Serbest. Normalde böyle bir göz yok. Değişik bir açı verdim. Hani böyle kağıttan çıkar gibi var ya. Bir hava vermeye çalıştım şöyle bombeli. Daha doğrusu mesela şu açıdan göstereyim. Şöyle var ya. Şu şekilde. 3 boyutlu yapmaya çalışıyorum. Tabii dik açıyla çektiğim için size yansıttığı kadar o geliyor. Ama bu renk bir tişörtte bu güzel olur. Bence. Tabii. Siz yine de yorumlara yazın.
Fikirlerinizi yazın. Bol bol yorum yazın ama bana faydası var. Zararı yok. Siz yorum yazdıkça keşfete çıkıyor. Herkes görebiliyor. Oradan birkaç insan daha görüp gelebiliyor yani. Çekiliş falan yapmıyoruz başkaları gibi. Bari bu konuda siz yardımcı olun birazcık, tamam mı? 80 binde kaldık. 83 binde takipçimiz. Çok ilerleme olmadı mı? Ben de yavaşlatıyorum gittikçe. Hani ben de 3-5 güzel çizim yapıp fotoğraf şeklinde paylaşabilirim. Yani bunlardan çok çok daha iyisini. Ama maksadım herkes görsün. Ben ne biliyorsam onlar da bilsin. İyi ya da kötü.